Devam ediyor ve projeler bir bir hayata geçiriliyor. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz hafta Kömürhan Köprüsü açılmıştı, hizmete girmişti ve bugün de yine çok önemli bir noktada ve büyük bir proje, büyük bir köprü daha hizmete girdi. Devegeçidi Köprüsü bugün itibariyle az önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video konferans yöntemiyle katıldığı resmi törenle açılışa girdiğini söyleyebiliriz. Devegeçidi Köprüsü ile ilgili bilgi verelim. Tam bin yüz kırk iki metre uzunluğunda bu köprü ve proje ile Diyarbakır'ın kuzeye açılan kapısı niteliğindeki Ergani Elazığ yolunda güvenli ve konforlu ulaşımın sağlanması amaçlanıyor. Yine bunun yanı sıra Devegeçidi Köprüsü ve bağlantı yollarıyla vadideki yüksek eğimler iyileştirilerek yolun geometrik standardının da arttırıldığını söyleyelim. Tabii köprünün yapılmasında birçok fayda var. Doğaya da faydaları var bu köprünün yapılması. Zaman ve akaryakıttan tasarruf edilecek. Bunun yanı sıra bakım, onarım maliyetleri ve egzoz gazı salınımı da azaltılmış olacak. Ve tabii ki bağlantı yollarının tamamlanmasıyla birlikte de Eğil kavşağındaki trafiğin ana yoldan ayrılması önlenerek kesintisiz ve güvenli trafik akışı sağlanacak. Evet, şu an sizler de köprüyü görüyorsunuz. Bu köprü Devegeçidi Köprüsü ve köprünün bağlantı yolları ile birlikte projedeki toplam uzunluğunun da bin yedi yüz kırk metre olduğunu söyleyelim ve sözü yeniden size bırakalım.